Dur hadi gelin. Hadi gelin buraya kafa atın.
Burada Victor var abi.
Ya Victor. Aa ben tanıyorum bunu. Oğlum herkes. Allah sağımıza bir bakın lan.
Evet.
F S T Gamer da burada da. Gamer'ım benim adamsın. Var. Ulan adamsın diyor. Arkada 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 arkaya dön arkaya dön. Gamer. Adam biliyorsun ya. Sevilen adamım. Oda kuruyorum. Miramar. Miramar mı yapsak? Antik yükseliş ha, değil mi?
Olabilir abi aynen.
Şifre bir, şifre M Z R büyük. on dokuz otuz iki dört beş altı. Odaya hızlıca gelin arkadaşlar. Buralarda kan dökülecek. Buralarda ter dökülecek. Tekli yapalım kanka. Şimdi solo şöyle bakayım bir tanıdığımız var mı diye. Nick'inden tanırım, isminden tanıyabilirim. Göremiyorum lan hiç tanıdık. F S T Gamer da burada da. Hiç başka yok lan. Ben mi göremiyorum ya? Oğlum yüz bir kişi başladık lan. yüz bir kişi oyuna başladık ha. Picado, Picado, Picado. Hey, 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 Arabic Tara, yalla Picado. Arkadaşlar ben Picado atlıyorum, şansınız bol olsun. Mert Frax hoş geldin. Eyvallah. Buyurun sorun. Oğlum uçamıyoruz lan. İsa uçamıyoruz.
Fark ettim abi.
Niye öyle oldu? Mehmet Yılmaz Türk hoş geldin kanka. Araç görürsen söylesene. Daha ileride var bak, McLaren'a bineceğiz tamam mı? McLaren'a binip gideceğiz.
Tamam.
Oraya kadar uçamazlar.
Hey,
Ney? Bak gördün mü, uçamadılar zaten, gördün mü? Hepsi kaldı orada tepede.
gördüm. Güzel.
Gördün değil mi? Bak işte mantık çerçevesinde oynarsak problem yaşamayız. Şu adamları ezmeye gideceğim. <laughs>
Tamamdır.
İyi yumruklayalım bunu.
Yazık ya. Yumruklayalım abi, yumruklayalım.
Kaç, kaçıyor kaçıyor bin. Gel lan buraya. Adam ölümsüz. Gel lan buraya.
Ölmüyor abi.
Lan adamlar geliyor oradan da. Bu vur ona yumruğu. Vur ona yumruğu. Vur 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 vur. Duruyorum ben, vur.
Abi. Çok canı var, çok canı var.
Lan oğlum niye ölmüyor bunlar? Ha öldü. İsa bin bin. Ölme İsa bin. Lan adam sırtladı İsa. <laughs> İsa kaçıyor lan diğeri. Bak bak. Arabaya binip kaçmasın. Arabaya binip kaçmasın. Lan niye?
Abi.
Ya niye yumruk atılmıyor oğlum ya?
Hayır ya.
He?
Abi ben vurdum onu da ölmedi ya.
Ezmiştim ben de onu. Adama yumruk vuruyorum ölmüyor. Nasıl ölmüyorlar lan?
Ölüm.
Abim şimdi sıçtık. Şimdi sıçtık abim.
Vallahi. Burada Victor var abi.
Lan Victor. Aa ben tanıyorum bunu. Abim kaçmamız lazım.
Öldük.
Kaçam kaç.
Kesin öldük.
Ölmek yok, ölmek yok. Bas gaza. Buggy geldi, solumuza durdu.
Gördüm.
Takla attı.
Ha.
Patladı, takla attı, patladı o. Gör, duydun mu sesi?
Aa evet. Öldük abi. Yaşama şansımız yok.
Abim buraya girersek buradan bir silah çıkarsa biz oynarız. Aha buranın lootlanmamış, koş koş.
Geldim. Vallahi silah bulamadım ben abi ya. Şuraya da bakayım. Ha buldum.
Al al. Ha, aynen al. Bandaj basıyorum kanka, dikkat et.
Adam geldi. Olsun.
Helal lan sana. Oğlum niye kovalıyorsun lan?
Mezarcı abi.
Bize silah yok bir şey yok. Niye kovalıyorsun bir saattir?
Mezarcı abi.
Niye kovalıyorsunuz lan?
Gelecekti.
Abi ya nasıl girdi ya?
Evet. Çok güzel.
Eline sağlık kanka, güzel oldu.
Ben
Abi ne yapıyorsun abi?
İyi, sen ne yapıyorsun? Diğer maç başlamak üzere. Biraz aksiyon yapalım. Canım bir. Canım bir zaten. Bir, iki değil. Şuradan geldi.
Enemies ahead!
<laughs> Eline sağlık.
Ha,
Abicim eline sağlık. Görüşürüz İsa. Ekledim seni, tamam.
tamam.
O da kuruldu. üç yüz altmış dört yetmiş iki yetmiş beş şifre bir ve iki ve üç. Arkadaşlar şansımız bol olsun. Hepinizin şansı bol olsun. Oo Yasnaya. Selamun aleyküm. Ee, Yasnaya atlıyorum ben, şansınız bol olsun. Hadi bakalım. Hemen vurmayın ama. Hadi. Arkadaşlar bak net söylüyorum var ya, Yasnaya kopacaktır. Bak atlan da atladım. Yani yıkılacak kanka. Oğlum burası fena olacak. Oy abi çok iyi inersen mükemmel olur. Mükemmel olur. Mükemmel olur. Mükemmel olur. Çok inen var. Lan hayır hayır. Yanlış indim. Lan lan geri atmasana ayağa çatıya inmiştim ben. Ben ışınlanıyorum lan. Oğlum can basmıyor. Çok kasıyor. Herkes burada. Herkes. Lan adamın rengi değişti.
Lan bomba yapmıyor. Lan error. Adam bize kafa atmış lan. Oy kafamda bomba patlıyor. E, şimdi ne yaptın? Şimdi ne yaptın Swindler? Sistem mi korkacağım sandın? Ben karayı vurdum. O onu vurdu. Oğlum. Hayır hayır hayır. Güzel oynadı çocuk da. Lan ne oluyor? Bir durun ya. Bir durun, hadi gelin. Hadi gelin buraya kafa atın. Oğlum ya. Allah Allah. Allah Allah. Aşağı atladı. Geri girdi buraya da. Hayır. Adam ağzıma mermi attı. Oo! Oy. Kanka bura bayağı kalabalıklaştı. Oy, herkes kapattı.
Lan bunun tekeri patlak. Ben kaçar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet. Mete. Benim pingim var. Kanka seni seviyorum. Allah'a emanet ol. Kanka cidden beni çok oyaladın ya. Lan! Oğlum ne oldu öyle? Yeniden doğamayacağım, gitti. Ay çıktı. Tılsım çıktı. Nasıl öldüm? Ayda oğlum lootuma çok uzak ya. Bütün loot... Lan bütün... Lan yüz kırk para vardı. yüz kırk yüz elli para vardı. yüz elli param vardı, hepsi gitti. Şurada bir drop var da. Araba daha değerli şu an ya. Of. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Aha bir drop, drop daha var. Ya oğlum onda yüz kırk para vardı ya. yüz kırk para ne demek YouTube ya? Chat. yüz kırk para ya. Bunu da ağzına yüzüne vurmuşlar. Hepsini almışlar. Yapma lan, yok yok yapma lan. Ya yapma işte ya. Mermi yok, bir şey yok. Koşuyoruz da koşuyoruz. Koşuyoruz da koşuyoruz. Koşuyoruz da koşuyoruz ya. Odayı doldurduk. Allah Poçinki. Yok Poçinki. Oğlum burası burası mezarlık olur. Bak burası mezarlık olur. Ya şu kanatı da değiştirmem lazım ya. Açılmıyor bir tanem Furkan, açılmıyor, cihaz desteklemiyor diyor Furkancım orayı. Let's go fighting Pochinki. Bundan sonra bir oda daha kurarım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, gerçekten söylüyorum, aşırı derecede kalabalık olacağına adım kadar eminim. Nasıl yaşayacağımıza dair hiçbir fikrim yok. Ama yolumuz açık olsun, şansımız açık olsun diyorum.
Kanka içeri. Tam böcük aldım. Lan şarjör değişti. Gamer'ım benim adamsın. Elegant. Git kumda oyna. Vaa, Tiger T T bizi geçti. Yeleksizlik. Sıkıntı yok, geri geliyorum. Geri geliyorum. Oğlum şu araç dur lan. Aa! O adam uçtu düştü. Aha bak şu. O adam arabadan düştü öldü. Değil mi? Arabadan düştü öldü o.
Enemies ahead!
Yanlışlıkla arabadan düştü öldü. Bak aha da buraya yazarım. Yer iddiasına varım. Arabadan düştü öldü. Aha bak işte. Aha bak işte. Arabadan atladı düştü öldü burada. Oğlum ya. <laughs> Şansıma bak. Benzin bitmiş. Vortex, Vortex. Bas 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 bas. Arkadaşlar tekrardan Pochinki'ye dalacağız. Tabii ki de Pochinki'de değişik olaylar olacak ama dikkatli olmamız lazım. Zane'yi öldürdüler bizim.
I need a weapon.
Sıç cihazı dokunmalar bassa her şey daha güzel olacak. Arkadaşlar tekrar oda kuruyorum. Hızlı gelin. Hızlı gelin. Odada yer değiştireceğim arkadaşlar, haberiniz olsun. Çünkü iki cihaz olanlar hızlı giriyor. Ben rastgele bir takıma gireceğim. altı yüz seksen üç elli beş altmış yedi arkadaşlar, şifre M Z R, hepsi büyük. Bu son maç arkadaşlar. Bundan sonra ben kaçar.
Yer değiştirecektim. Anasını satayım, unuttum. Yer değiştirecektim odada. Oo, Hacienda'ya uçarız buradan.
Abi.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam kral.
Kardeşim ne haber ya, nasılsınız?
Aleykümselam abi. İyiyiz abi ya, sen nasılsın?
İyiyiz abi, sen nasıl?
Ya Allah şükür ya, yayınlara geri döndük ya, iyiyim. Bak kanka, takımlıdayız. Herkesi vururuz. Bence bu maç win.
O maç bu maç mı diyorsun abi?
O maç bu maç ya. O maç bu maç ya reis.
Son zamanlarda oyun çok takılıyor ya.
Oyun takılıyor kalıyor öyle. Ateş etmiyor. Hareket etmiyor ya da. Ama parmağımı bırakıp tekrar tutunca düzeliyor.
Evet. Yani cihazdan alakalı değil, oyunla alakalı bir problem var.
Değil. P U B G ile alakalı. Senin cihazın ne?
Bende OnePlus var abi.
Aha. Bir zamanlar bende de vardı OnePlus. Solda araç var kanka, araca indim.
Evet, Doh'ta vardı.
Araca indim. Onlar aracı inemedi, indi. Devam edelim.
Biri aldı o.
Aldı aldı, ilerliyorum.
İpi aldılar onlar.
Ulan hiç dönmeseydik çok iyi inecekmişiz de yine de iyi indik. Oğlum herkes... Allah sağınıza bir bakın lan.
Abi
<laughs>
önümüzde aldılar.
Abi herkes herkes oraya aldı. Şurayı mı dağılsak?
Someone has been here.
Aynen sola açılsak daha iyi.
Kanka oraya kadar koşamayız.
Önümdeki bagiye de atladılar.
Mark the location.
Abi şurada dışarıda biri var. Sizin de şey çekiyor.
Ulan adam sürüyor.
Abi ben kurtarma kulesine gidiyorum direkt, ölürseniz kaldırırım.
Awesome. Please recall me. Awesome.
Geleceğim kanka hemen dur.
Awesome.
İyiyiz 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 iyiyiz.
Awesome.
Lan mermi yok. Adamı yumruklayacağım, ayıp olacak şimdi.
Araç geldi.
Canı bir onun ya Artemis.
Burada mı abi?
Marked a location. Awesome.
İstedim abi, alacaksan mermi al oradan.
Awesome.
Alamayacağım kanka ya. Ay kavurdayım ben. Beni gel kaldır kanka. <laughs>
Geldim geldim geldim.
Gel. Kit var mı kanka sende?
Olsa şimdiye basardın.
Hmm, sende de yok.
Hoppa.
Awesome.
Killerimi çalıyorlar ya. Oğlum onu vurdum. Seni vurdum oğlum. Uy. Lan al şunları, al işte, al al al. Ya ya Melo, al al al.
Ah be.
Gerçekten tebrik ederim ha. O da öldü. Oynuyordum lan, oynardım da daha ya. Oynardım da ya.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Oğlum tam üzerinden geçiyor herhalde değil mi? Bırak bırak silahı geç. Önünde lan. Adam önünde.
Yok, lootlamışlar.
Abi baygın var önümde hala. Solda.
Bir headshot dedi lan.
Abi kit kit.
Oğlum benim adam ne yapıyor orada?
Help!
Buggy bize kafa attı. Lan sür. Arkada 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 arkaya dön, arkaya dön, arkaya dön.
Geçti zaten.
Gamer. Adam adam öyle. Seviliyorsun adamım.
Awesome.
<laughs> Elinize sağlık, çok memnun oldum Efe ve Artemis. Görüşürüz kanka, Allah'a emanetsiniz.
Eyvallah.
Adam da pusu atmış oraya, görmediniz mi? Arkadaşlar bu kadar yeter.